Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Amin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.
Amin.
Ya Rabbi, Ramazan ayında yapmış olduğumuz ibadetlerimizi kabul eyle.
Amin.
Ya Rabbi, Gazze ve Doğu Türkistan başta olmak üzere zulüm altında inleyen kardeşlerimize yardım eyle.
Amin.
Ya Rabbi, geçmişten günümüze vatan ve mukaddesat uğruna canlarını feda eden aziz şehitlerimize ve bu uğurda mücadele veren kahraman gazilerimize rahmet eyle.
Amin.
Ya Rabbi, aziz milletimizi, ülkemizi, Müslümanları ve bütün insanlığı her türlü tehlikelerden muhafaza eyle.
Amin.
Ya Rabbi, cümlemizi sevdiklerimizle birlikte bayram sabahına kavuşmayı nasip eyle.
Amin.
Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.